Geldi, kalabalığın yanına kadar geldi ve onlarla şu anda
Allah için rast getirin. Gece gündüz dualarımız ondan olsun. Allah'ım yardımcı olsun. Rabbim içini rast getirsin. Korusun, kötü insanlardan korusun, esirgesin. Hep beraber, yani sadece ben değil, ne kadar onun yoluna kötülüğe çalışırsa millet ayıldı. Eski insan değil daha. Öyle bir başka bakan bulamayız, bulacak da değiliz. Canımız, malımız ondan beraber.
Allah ömrünü uzun daim eylesin.
Amin.
Allah muvaffak eylesin bu millet arkasında sonuna kadar, ölümüne kadar.
Amin.
Yola devam. Durmak yok Allah'ın izniyle.
Üç saattir buradayız. Çok üşüdük ama değdi burada beklediğimize. Ben çok duygulandım. Başbakanımıza saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Sayın Başbakanımız yurt dışında yaşayan gurbetçilerimizin arkasında, biz bunu biliyoruz ve Başbakanımızla gurur duyuyoruz. Maksatları üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek olanlar var Türkiye'de ve dünyada. Bunun da farkındayız. Sayın Başbakanımızın ve Türkiye'nin her zaman arkasındayız. Başbakanımızı bu soğukta, bu, bu saatlerce burada bekledik. Berlin'in en soğuk yerlerinden bir tanesi burası ve bu kadar insan soğukta bekledi ve her şeye değdi. Başbakanımızı seviyoruz.
Biz çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Her zaman bu anı beklediğimiz için buraya geldik. üç dört saattir bekliyoruz ve çok mutlu olduk gördüğümüzde. Kendisi geldi, elini verdi. Bundan daha güzel bir duygu olamaz herhalde bizim için.
Genug Tote! Genug Tote! Zu viele Tote! Zu viele Tote!